Bir Aile Meselesi'nden herkese merhaba. Sana da merhaba Serdar.
Merhaba Zeynep.
Bu bölümde bir 2023'ü değerlendirelim ve 2024'de kendimizi ihmal etmediğimiz, önceliklendirdiğimiz bir hayatı, bir yılı nasıl planlayalım diye temel duygusal ihtiyaçlarımızdan konuşalım istedik. Temel duygusal ihtiyaçlar deyince biraz ihmal ettiğimiz bir alan olduğunu seninle de konuştuk. Tamam, ihtiyaçlarımızı, fiziksel ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Belki bir miktar sağlıklı yaşamaya çalışıyoruz ama ruhsal yapımızın, maneviyatımızın, iç dünyamızın besin kaynakları temel duygusal ihtiyaçlar. Bunlar neler?
Farklı teoriler farklı isimlerle aslında benzer şeyleri adlandırıyorlar ama genel olarak herhalde birincisi güven olur.
Hı hı.
İkincisi duygu ve ihtiyaçlarının farkına varıp bunları ifade edebilmek olur. Üçüncüsü içinden geldiği gibi davranabilmek, spontanlık, kendin gibi olmak olabilir. Diğerleri ne der diye düşünmeden rahat olmak, doğal olmak diye denilebilir. Dördüncüsü özerklik olabilir, yani bir başına yapabilmek. Sonuncusuna da herhalde yeterlik diyebiliriz.
Hı hı.
Ben yapabilirim. Hani ben yapabilirim, üstesinden gelebilirim, aşabilirim diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Değil mi? Böyle sınırlandırsak ne dersin?
Evet, evet. Olur, evet. Dediğin gibi farklı yaklaşımlar, farklı biçimlerde isimlendiriliyor ama temel olarak aslında iç dünyamızın ihtiyaç duyduğu psikolojik olan her şey bizim temel ihtiyacımız. Ama bu ihtiyaçlarımız tabii bize öğretilmiyor hiçbir yerde. Hani çocuğum, kızım, sen bu ihtiyaçlarını karşılayarak bir hayat kurgularsan o zaman mutlu olursun, üretken olursun. Bir durumda eğer canın sıkıldıysa bir bak bakalım hangi temel ihtiyaçların karşılanmadığı, onlarla ilgilidir. Yani aslında temel duygusal ihtiyaçlar biraz bize iç dünyamızda yolunda gidip gitmeyen şeyler konusunda biraz haberci. Duygularla arkadaş, değil mi? Duygular postacı gibi haber veriyor. Örneğin kırılgan hissediyoruz, üzgün hissediyoruz, hayal kırıklığı oluyor. Ve bu bize diyor ki iç dünyanda yolunda olmayan şeyler var. O zaman bu ne için haberci? Bir duygusal ihtiyaçlarımıza, hangi duygusal ihtiyacım karşılanmadı diye bakmamız için haberci.
Duygularla ve duygusal ihtiyaçlarla ilgili temel sıkıntı bence Zeynep, duygusal ihtiyaçlarımızın bir ihtiyaç olabileceğinin bize öğretilmemiş oluşu.
Hı hı.
Yani çocuklar yetişkinliğe giden yollarda duygularını adlandırmanın, anlamlandırmanın, yorumlamanın, onlara göre bir yol çizmenin, ilişki kurmanın ne demek olduğunu öğrenmeden büyüyorlar.
Hı hı.
Öyle olunca da yaşları büyük olduğunda küçücük bir problem çatışmaya dönebiliyor. Küçücük bir anlaşmazlık uzaklaşmaya dönebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklar bunu okuyamıyorlar, yorumlayamıyorlar ve Genel olarak kendilerini yalnız ve anlaşılmamış hissediyorlar yetişkinlik dünyalarında.
Hı hı. Evet. Yani öyle olunca da kendine ve hayata bakışta hayat var, hayat koşuşturması var, yapılması gerekenler var ve ben bunları yapmak durumundayım gibi değerlendiriliyor. Yani benim böyle bir duygusal olarak ihtiyacım var. Bir de hani o duygusal ihtiyaçlara bakmak bir zayıflıkmış gibi, güçsüzlükmüş gibi de algılanıyor. Hem onların farkında değiliz hem de bunun gerçek bir bağışıklık sistemimiz için, duygusal bağışıklığımız için temel besin kaynağının olduğunu farkında değiliz.
Romantizmmiş gibi.
Ve de hani ihtiyaç duymayı da kırılganlık, ihtiyaç duymayı da güçsüzlük olarak değerlendiriyoruz. Bir molaya ihtiyacım var, bir dinlenmeye ihtiyacım var ya, şu kafamı bir sakinlemeye ihtiyacım var. Olur mu ya, o kadar ev işi dururken nedir bu yani? Ama mızmızlanıyorsun, şımarıyorsun yani hani sanki hak etmediğin bir şeyi istiyormuşsun gibi de algılıyoruz. Yani şey çok üzücü geliyor ve şaşırtıcı da geliyor. Bu iç dünyadaki temel şeylerden duyguları ve duygusal ihtiyaçları okuyamadan, fark edemeden bir ömür geçirmek çok yazık geliyor. Çünkü görmeden ilerlemek yani.
Bir de ilerlemek de mümkün olmuyor. Duygularını adlandırıp anlamlandıramayan, dolayısıyla da yönetemeyen bir insanın hayatına kendi gibi bir yapı sağlaması da mümkün değil. O otantiklik, orijinallik, doğallık, gerçeklik olmuyor. Zaten bizim çocuklarımızın çok erken yıllardan itibaren batılı akranlarıyla sahip oldukları kavram sayısı arasında çok fark var. Yani bu bilişsel için, bilişsel beceriler için de geçerli, duygusal, duygusal beceriler için de geçerli. Bizim çocuklara sorduğun zaman ne hissediyorsun diye iyi ile kötünün dışında çok yol alamıyorsun yani. Hani hayal kırıklığı mı yaşamış, yalnız mı hissediyor, şaşkın mı, üzgün mü, keder mi?
Evet.
Hani imrenme nedir, gıpta etmek nedir, kıskanmak nedir, haset etmek nedir? Çocuklarımız bunu bilmiyorlar. Bu videolarla ilgili de pek çok insandan şey geri bildirimi alıyorum. Ya kelime hazneniz ne kadar geniş diyorlar yani. Bizim kelime haznemiz geniş değil.
Hı hı.
Yani insanlar bilmeleri gereken kelimeleri bilmiyorlar. Adlandırmayı sağlayamadıkları için de hayatlarına yön veremiyorlar yani. O çok üzücü.
Evet. Evet. Evet.
Bizim de aslında burada yapmayı düşündüğümüz, hayal ettiğimiz, hedeflediğimiz şeylerden biri de bunu sağlamak, değil mi?
Evet. Ya da bir çocuğa neye ihtiyacın var diye sorulduğunda tablet diyor mesela.
Tablet.
Yani ebeveyn de yetişkin de hani onun aslında neye ihtiyacı var? Temel ihtiyaçlardan biri eğlenceye ihtiyacı var. Bu senin eğlenmeye ihtiyacın var. Canın sıkılmış belli ki.
Bunun için ne yapabiliriz, bu ihtiyacını karşılamak için ne yapabiliriz diye merceği büyütebilirse aslında çocuk da temel ihtiyaçlarının farkında olarak ilerlemiş oluyor ama hani bu yayının şu an ihtiyaçları esas fark ettirmeye çalıştığımız yetişkinler.
Hı.
Yetişkin kendi dünyasında, kendi iç dünyasında neye ihtiyacı olduğunu fark edebilir hale gelirse, öğretmense öğrencilerine, anne babaysa çocuklarına zaten bunları fark ettirip de ilerleyebilir. Yani şu an dinleyenler bence, yani şu an neye ihtiyacım var? Bugün neye ihtiyacım var? Dün canım sıkkındı, neye ihtiyacım vardı diye sormak bir alışkanlık haline gelirse, kas gücü gibi bir süre sonra zaten bu otomatik <clears throat> bir hale de gelmiş olacak.
Hı hı. Ama bu bir dil Zeynep. Bu dilde kullanılacak kelimeleri bilmiyorsan bunu yapmak çok da kolay değil.
Tabii ki.
Hani az önce söylediklerine ek olarak seni desteklemek mahiyetinde söylüyorum. Burada konuştuklarımız sadece tabii ki çocukla ilgili değil. O duygusal ihtiyaçları anlamayınca adam da karısını anlayamıyor. Diyor ki ya bu kadın niye memnun olmuyor arkadaş diyor yani. Hani çöp dök dedi, döktüm. Çocukları yıka dedi, yıkadım. Alışverişi yap dedi, yaptım. Kadın hala memnun değil diyor. Kadınları memnun etmek mümkün değildir diye işin içinden çıkıyor yani. Fakat kadın da gerçekten neye ihtiyaç duyduğunu anlatamıyor. Şey diyemiyor, kendimi çok yalnız hissediyorum, duygudaş olamıyoruz, bir şeyin heyecanını paylaşamıyoruz diyemiyor. Yani aynı dili konuşmuyoruz diyor mesela.
Evet.
Ama ötesine de gidemiyor. Adam da anlamıyor ya. Ne yapalım? Hani ne yapalım hocam? Yani <laughs> daha aynı dil nasıl konuşulur? Ama şimdi burada adamda mı bir beceri yoksunluğu var, kadında mı bir beceri yoksunluğu var? Yoksa aynı dertten muzdaripler, aynı dertten muzdaripler. Böyle adamla böyle kadının çocuğu da aslında benzer normlarla, benzer bir normalite anlayışıyla büyüyor.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Değil mi?
O iç dünyanın ihtiyaçlarına kör ve sağır.
Kör. Kör.
Yani kör ve sağır olarak dediğin gibi bir dil ama sormaya başladıkça kendimizden cevap almaya da başlayacağız.
Bu dil nasıl öğrenilir Zeynep? Hani bize diyorlar ya çözüm. Biz burada anlatıyoruz, anlatıyoruz, yazıyoruz, yazıyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz.
Hı.
Yazmış. Çözüm.
Evet, evet, evet.
Soru işareti.
Yani bir perspektif değiştirmek oluyor aslında. İç dünyaya, yaşadığımız olaylara, bir zorlanma durumuna ne oldudan olay bazında bakmak yerine hani orada ne eksikti yani? Benim canımı ne sıktı? Benim neye ihtiyacım vardı da karşılanmadı? Ne oldu deyip başka bir yerden bakmak. Orada da gerçekten pusula olsun diye hani demin senin başında da saydığın ya yakınlık gibi, sevgi gibi, şefkat gibi, güven gibi temel bağlanmaya ilişkin ihtiyaçlarınız karşılanmamıştır. Ya kendinizi ifade edememişsinizdir, öyle kendi ve duygularını ifade etmeyle ilgili bir güçlük olmuştur. Ya kendinizi özerk seçim yapan, karar veren biri gibi, özgün biri gibi hissetmemişsinizdir. Daha orada boyun eğen, idare eden, uyumlanan bir şey olmuştur.
Hmm.
Ya özgüvenle ilgili yeterli hissetmemişsinizdir o anda kendinizi.
Yetersiz hissetmişsinizdir, eksik hissetmişsinizdir. Yani yeterlilik ihtiyacı karşılanmayınca kusurlu hissetme, eksik hissetme. Hani duygusal ihtiyaçlarla duyguların arkadaşlığı burada.
Hı.
Ya oyuna, dinlenmeye, bir molaya, spontanlığa olduğu gibi olamamışsınızdır, bir tutuk kalmışsınızdır. Kendiniz gibi kendiliğindenlik diyoruz, spontanlık, bu ihtiyacınız karşılanmamıştır. Ya da sınır koyamamışsınızdır, sağlıklı sınırlar. Ya sınır koyamamışsınızdır, ya biri size hayır demiştir, o siz hayırı sindirememişsinizdir gibi.
Hı.
Yani bunlardan bir tanesi, birkaçıyla ilgili bir zorlanma ama bunun için yani gerçekten gözleri içe döndürmek, orada biraz mesai harcamak.
Evet. Evet.
Arkadaşlarla konuşurken öyle dedi, böyle dedi, böyle oldum gibi olayların dışına çıkıp ya bana orada bir şey oldu mu, ne oldu diye duygulara bakmak, duygusal ihtiyaçlara bakmak. Hani bunun için listelerden bile yararlanılabilir. Daha önce de konuşmuştuk. Duygu listeleri, bakabilirsiniz ne hissettim.
Hı.
Duygusal ihtiyaçlar neymiş diye bir elinize bir liste olsa oradan bakabilirsiniz.
Hı.
Böyle öğretilmeyince işte kendimize annelik yapıp, kendimize babalık yapıp dur bakalım orada ne oldu bir anlayalım deyip içe bakışla bu olabilir.
Hı.
Yani böyle büyüyen çocuklar bunu zaten görerek büyümüş oluyorlar. Aklıma ilk bu geldi, hani nasıl olur diye.
Evet. İçine kör olan dışarıda da gören biri olamıyor, değil mi?
Tabii, evet, evet.
Bizde niye bu kadar romantize edilip küçümsenmiş Zeynep bunlar? Niye yok sayılmış? Neden duygularını öğrenmek bir ihtiyaç olarak görülmemiş ya da hala görülmüyor? Neden küçümseniyor?
Evet, evet. Yani yaşamı ve hayatı yaşamayı tanımlama biçimi. Yani biraz bu hem tüm dünyada böyle ama hem de bizim ülkemizde bu bir kültürel ilişkilerde, bu yapıda, asgari düzeyde sağlıklı yaşamak için bile çok uğraşmak gerektiği için hani bunlar daha şeylermiş, ekstra ihtiyaçlarmış gibi görülüyor. Yani duygu, ruhsal dünyamızı besleyen şeyler.
Hı.
Bu sanat ve müzik gibi boyutlarda, faktörler de öyle. Biraz da böyle psikoloji bilimi de tabii yıllardır söyleniyor ama hani insanlara, insan davranışlarına geçişi biraz zaman alıyor yani. Ben 2000 yılında psikolojik ihtiyaçları çalışmıştım doktora tezimde. Kuram temelinde çalışmıştım. Bunun öncesi elbette var yani. Çok 60'lardan, 70'lerden, 50'lerden var psikolojik ihtiyaçların tanımlanması. Ama bilimle insan davranışlarının gündelik hayatın iç içe geçmesi zaman alıyor. Yani şimdi şimdi eskiden ruhsal olarak sıkıntılı olanlar ruhsal uzmanlarıyla bir araya geliyorlardı. Psikolojinin insan doğasına bakışı da değişti. Yani sorun yoksa iyidir diye bakılıyordu ama şimdi artık 20-30 yıldır artık sorunun olmaması değil iyilik hali.
Temel ihtiyaçların günlük hayatta da karşılanması. Yani şöyle tanımlanıyor hatta, -1'den 0'a taşımak değil iyilik hali. 0'dan +1'e yani hayat çiçeklenebilir, renklenebilir, özgün. Yani bence insanoğlu da yaşamayı da yeni yeni öğreniyor. Bu boyutlar da o yüzden daha yeni yeni görülüyor. Yaşam, yaşamla mücadele gibi tanımlanırken şimdi yaşam her koşulda yani asgari geçim durumlarının üzerine çok renklenebilir, çiçeklenebilir.
Kendini gerçekleştirme üzerine kuruluyor, değil mi?
Üzerine evet.
Bir insana verilecek herhalde en büyük cezalardan biri potansiyelini performansa dönüştürememesi. Hem duygusal potansiyelini hem zihinsel potansiyelini. Bu konuştuğumuz mesele de herhalde potansiyeli performansa dönüştürmenin olmazsa olmazı. Duygularını okuyup iyi yönlendirebilen insanlar bu potansiyeli hak ettiği bir performansa dönüştürebiliyorlar. Ve bunun olmaması da bir insana kendisi olamamanın cezasını veriyor. Zaten bize buraya gelen insanlar da, sen de hemfikir olacaksan, bir başkası olmak için gelmiyor buraya. Başkalaşmak, yeni biri olmak için değil, kendi olmak istiyor aslında yani. Kendim olabilirsem mutlu olacağım, bunun farkında. Ama bunun adını böyle koymuyor tabii yani.
Tabii. Evet.
Değişmek, başkalaşmak yok. Aslında fazlalıkları atacaksın. Ortaya çıkan şey kendin olmak. Zaten Ahmet Haşim'in de herhalde değişik olmak, orijinal olmak, başka, tuhaf, değişik bir şey olmak değildir diyor yani. Kendin olmaktır. Kendin olduğun zaman orijinal olursun diyor. Çünkü dünyada bir tane Zeynep var yani.
Evet.
Dünyada bir tane Bahadır var. Bizi çekiyor şu anda yani.
Hı hı, hı hı.
Kendi olduğu zaman işte o zaman hayatı kucaklamak da mümkün oluyor. Başarılı olmak da mümkün oluyor. Bir yerde partneriyle, çocuğuyla, sevgilisiyle, eşiyle sorun yaşadığında onu çözmek de mümkün oluyor. Ya da trafikte bunun peşine hani düşmüyor. Ya da bütün duygularını öfkeye tahvil etmiyor. Değil mi? Aslında ne kadar mühim bir şey ve ne kadar eksik kalıyoruz o konuda.
Evet, evet. Kendin olmanın yolu da aslında buralardan değil mi? Hani çok genel ve soyut gibi kalıyor ama kendiyle buluşma demek, kendi olmak, kendiyle buluşabilmek, o özgünlüğü ortaya koyabilmekse duygularıyla, duygusal ihtiyaçlarıyla temas halinde olmak demek.
Hı.
Onlara göz ardı etmemek demek. Onlara rağmen böyle bir koşturmanın içinde kalmamak demek. Bu teması olduğunda insan kendiyle buluştuğunda gerçekten o özgünlük ve yaratıcılık da çıkıyor. Hani yeni bir sen yaratmaya hazır mısınlar? Bu yüzden iyice insanı kendinden uzaklaştırıyor yani.
Ya bunu soran uzmana da şey demek ki ben hazırım da sen gerçekten hazır mısın böyle bir şey <laughs> yapabilmeye niyetlenip hani böyle bir meydan okumayla benim karşıma geliyorsun yani.
Hazır mısın? <laughs> Evet. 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 Evet.
Yeni yılda da görürüz bunları ama.
Tabii tabii, evet.
Yeni yılda yeni bir sen.
Evet. O yüzden hiç yeni yıl mesajı belki böyle olsun yani. Hani hiç yeni bir senlerin peşine düşmeyin. Siz zaten şahanesiniz yani. Siz zaten olduğunuz gibi olabildiğinizde kendinizi çok özgün, çok özgür, çok hani yaratıcı, çok kabul edilmiş hissedeceksiniz. O yüzden ama o kendimizle yeni yıl hedefi kendinizle buluşma olsun. Bazılarımız için tanışma. Yani o kadar yabancıyız ki kendimize. Tanışmış olanlar için yeniden buluşma ama tanımayanlar için kendiyle tanışma yılı.
Evet. Şey de çok üzücü. Ben bunu ilk defa bir dinozorun anılarında Mine Urgan'da okumuştum. Hani mealen anlatıyorum. Eksiğim yanlışım vardır. Hani o kitabı da insanlara çok hararetle tavsiye ederim. Hatırat, işte biyografi alanında bizde bir merak uyandırmıştı o kitap. Demişti ki maalesef bizde insanların kendi renklerini, kendi tatlarını bulması 30'ların sonuna doğru gerçekleşiyor. Çok geç demişti yani. Ben kimim, neye ihtiyacım var, beni ne mutlu eder, neyi severim, neyi sevmem, nasıl insanlarla beraber olurum. Bu çok üzücü.
Evet.
30'ların sonu ne kadar geç.
Evet.
Ama sana bir şey sorayım. Hadi biraz daha bu konuştuklarımızı somut hale getirmek için. Sen orijinal halini, ya bu benim dediğin halini kaçlı yaşlarında buldun? Nasıl bir Zeynep'le karşılaştın?
Buldum mu bilmiyorum. <laughs> Yani tam olarak buldum mu gerçekten bilmiyorum.
<laughs> Öyle deme ama şimdi hoca hanım diyecekler ki daha sen bulmamışsın, bize ne anlatıyorsun yani?
Evet. <laughs> Buluştum ama hani daha derinlerde, daha olduğum gibi olabildiğim hallerde, daha da rahat kabul, kendimi kabulün artma noktası vardır diye düşünüyorum.
Vardır. Ama bu zaten hani varılacak bir yer değil yani. Bir yolculuk bu.
Değil, evet.
Bunun sonu yok yani.
Evet, evet. Yani yaş gibi değil, yaş o aralık gibi söyleyebilirim. 40'ları buldu yani. 35'ten sonrası olabilir. Çünkü öbür türlü hep bir şey olmaya, oldurmaya, öyle hissetmemeye, kıyaslar, bir başkası gibi olmayan o gençlik yıllarında. Biraz bu o da şey gibi, kendimizi bulurken bir arıyoruz, sonra buluyoruz. Yani özdeymiş, hani buradaymış aslında benim aradığım şey. Biraz o dolanmalar da, bir bakmalar da belki bu sürecin olağan bir parçası. Ama tabii 35-40'ları bulmasın yani. Oralar çok geç zamanlar. Ve genelde de bizde de böyle büyümediğimiz için yaşam krizleri bize kendimizi bulduruyor.
Nasıl bir Zeynep'le karşılaştın?
Onu da sormuştun, evet. Yani çok şefkatli, sabırlı, sakin, kabul ediciliği yüksek, nazik, duyguları yoğun yaşayan, böyle hassas, biraz böyle hani yakınlık ihtiyacı olan ama bunu böyle biraz daha bekleyen bir modda. Öyle bir kız çocuğu yani.
Şaşırdın mı?
Tabii şaşırdım. Yani ben çok kendimi böyle yanlış bir biçimde bu kadar hassas olduğumu fark etmiyordum. Yani gün gün de hassasiyetimi yeniden fark ediyorum ben. Ne kadar hassas bir yapım olduğunu ama bu hassasiyetimin de diğer insanlara aynı zamanda iyi gelen, iyileştiren bir şey olduğunu da fark ediyorum. Bu da bana çok iyi geliyor. Yani ben evin büyük çocuğu olarak hani daha erken yaşta evle ilgili sorumluluklar alan ve alması gereken biri olarak zaten o zaman bak bu kadar hassas olduğumu fark etmemek benim için kolaylaştırıcıymış yani.
O koşullara uyum sağlamak için.
O uyum sağlamam için, evet. Ama şimdi fark ediyorum ve bu tabii ki hassasiyeti kucaklayıp onu sarıp kabul edip ilerlediğimde ben kendimi çok dayanıklı ve güçlü hissediyorum. O başka bir şey, daha önceden de yayınlarda konuştuğumuz gibi.
Peki farkına varmak bu Zeynep'in hayatını nasıl başkalaştırdı?
Beni çok yumuşattı. Eleştirel sesimi, iç sesi susturdu.
Memnun değil miydi senden?
Hani her eleştirel ses gibi konuşuyor ya herkes her şeyle ilgili olarak. O sustu. Daha böyle yani olduğum gibi olabilmenin konforu, olduğun gibi olmanın konforunu hissetmek şahane bir özgürlük yani. Özgür hissediyorum kendimi. Buluşmak beni özgürleştirdi. Kendimle buluşmak.
Ya bunları zaten bu projeyi ortaya çıkardığımızda işte bunları konuşalım diye. Temel amacımız da buydu değil mi aslında, insanların özgürleşmesi. Yani kendin olursan özgürleşirsin yani.
Evet. Evet.
İnsan aradığıdır diyor ya Mevlana. Aradığın kendinsin yani. Kendini bulduğunda bunu bulacak işte pusulan, yol göstericin, kılavuzun, her ne dersen de yani kutup yıldızın. Ya bu arada yeni bir şey öğrendim. Doğru mu bilmiyorum da. Yunuslar yollarını bulmak için bir yıldıza bakıyorlarmış. Hani konudan bağımsız evren olağanüstü bir bütünlük içinde beni çok etkilemişti de. Hani biz de Yunus balıkları gibi bir yıldıza bakacaksak herhalde bu yıldızlardan biri de ya da birden fazla yıldıza bakacaksak duygularımız olur yani.
Evet.
Ne hissediyorum yani?
Evet.
Hani kendin olduğunda da ortaya bence olağanüstü bir şey çıkıyor. Herkes için yani. Hani olağanüstü insanlar ve olağanüstü olmayan insanlar diye bir şey yok yani.
Hı hı.
Kendini gerçekleştirmiş her insan olağanüstü insan yani.
Hı. Bir de kendini bulmanın bana şeyi, seni de dinlerken de şey oldu böyle tüm insanlığın bir parçası gibi hissetme.
Değil mi?
O bütünleşme, bütünleşme ve özgürlük yani.
Bütünleş.
Kendinle buluşmanın, kendin olabilmenin getirisi.
Evet. Bir de huzur oluyor o zaman. Huzur olduğunda da o bütünlüğün farkına daha kolay varıyorsun. Tevazu da geliyor yani. Hani dediğin gibi ya büyük bir tablo var ve biz orada küçük bir detayız yani. Hayatımdaki en büyük hedeflerimden biri de bu sıradanlık duygusunu kabul edebilmek.
Hı hı.
Ama derinlerde bir yerde belki de dışarıdan çok daha kolay görünüyordur. Çok daha ayrıcalıklı ve farklı olduğumu düşünüyorum.
Hı.
O tevazu geldiğinde de aslında köpeğin de, kedinin de, ağacın da ne kadar olağanüstü olduğunu görüyorsun. Yani köpeğimiz biz daha giriş kattayken, apartmanın giriş katındayken bizim kapımızda kuyruğunu sallamaya. Nereden duydun? Nereden hissettin onu yani? Hani biz diyoruz ya, hani anlamak dünyayı kavramanın bir yoludur. Ulus Baker diye bir felsefecimiz vardı. Genç yaşta rahmete kavuştu. Onun bir sözü var. Anlamak çok önemsemeyin. Dünyayı kavramanın yalnızca bir yoludur diyor yani. O köpeğin dünyayı kavramanın başka yolları da var. Hani bu kendin olabildiğin zaman dışarıya da daha doğal ve daha sakin, daha hayranlıkla bakabilmeyi öğreniyorsun. Dünyayla, evrenle, insanlarla ilişkimiz de değişiyor yani.
Evet.
Bir huzur hali.
Hı hı.
Değil mi?
Evet, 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 evet.
Çok büyük konfor değil mi ya? Ve ne kadar bu konfordan uzak büyüyoruz yani.
Uzak. Her durumda hiç yalnız değilsin, kendin varsın.
Kendim var.
Berabersin, kendin varsın. O zorluğun da üstesinden gelirken kendinle berabersin. Bence insanın kendiyle ilişkisi sonsuz bir dostluk, arkadaşlık yani.
Arkadaş. Zaten böyle olduğunda yalnızlık bir seçenek de değil. Böyle biriyle bence herkes beraber olmak ister.
Evet, evet.
Arkadaş olmak ister, sevgili olmak ister, beraber zaman geçirmek. Ama bu şey de getiriyor. Doğallık ve sahicilik, sadelik, basitlik.
Hı hı.
Geçen sana anlatmıştım, dinleyenlere, izleyenlere de anlatayım. Pazarda alışverişe gidiyorum her çarşambaları. Ekmek alacağım. Şey dedi, Egeli bir köylü abla yani. Abam dat dedi, bir tadına bak dedi. Aldım, tadına baktım, tuzsuz. Hiç tuz yok ama yani. <chuckles> Dedim bu tuzsuz. Şöyle bir cevap bekliyorum ya. Şimdi kaya tuzunun ekmeğin içindeki o tadın önüne geçtiğini biz düşünerek oraya tuz eklememeyi tercih ettik. Ve böylece ekmeğin içindeki tatların, raihanın patlayacağını, değil mi? Böyle bir hani böyle bir R'ler yok. Böyle, kadın bana dedi ki hiç bunlara girme diye. Abam onu duyuyorum dedi. <chuckles> Onu diyorum dedi ya.
Onu diyorum.
Yani hani bir telafi, işte müşteriyi ikna çabası hiçbir şey yok yani. Bir oradan bir hani bir şov yapalım yok. Onu diyorum dedi ya.
Evet.
O kadar çok iş var ki abam dedi. Onun dedi 2 haftadır ben tuzunu unutuyorum dedi ya.
O kadar doğal, o kadar sıradan, o kadar basit, değil mi? O kadar anlaşılır.
Ne kadar sıcak. Ne kadar sıcak yani.
Evet, sıcak, evet, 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 evet.
Spontanlık denen şey de bu yani. Kadına sarılasım geldi ya. Ya da hatırlıyor musun bir demlik alıyorduk. Porselen demlik.
Ha.
Çocuğa dedim ki yani bu kırılırsa ne olacak işte kapağı bilmem ne, kapak kırılırsa <scoffs> bir sürü saçma sapan soru sordum.
Çocuk hiç oraya girmedi, hatırlıyor musun? Şey demişti. Ah abi demişti ya. Kalpler kırılıyor. Demliğin kapağı kırılmış. Çok mu demiş.
<laughs> Evet.
Olağanüstü değil mi yani? Şu doğallık, şu sahicilik. O zaman da bir şey başlıyor yani karşılıklı olarak bir temas kurma. Mesela o Ödemişli abla benim yakınımdır ya, kardeşimdir yani. Bunu söyleyen çocuk benim kardeşimdir yani.
Evet. Evet. O sahiciliğin sıcaklığı.
Aynı dili konuşuyoruz. Değil mi?
Herkesin ihtiyacı yani.
Evet.
Evet. Peki ben her yıl böyle yeni yıla girerken kişisel anlamda hedefler belirliyorum kendime.
Hı.
Bazılarını konuşuyoruz, bazılarını. Bunlarla ilgili senin yapıyor musun sen böyle bir şey?
Yeni yıla dair hedeflerim mi?
Evet. Kişisel anlamda ama hani kendiyle buluşma, kendiyle tanışma gibi.
Hı. Sadeleşme ve sıradanlaşma.
Hmm. Ha, güzel.
Sıradanlaşma, sıradanlığı kabul, herhangi biri olduğumu kabul. Hani böyle bunu kabul etmiş, az kişisel gelişmiş değil.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Ya böyle bir durum var ya, hani bu işlerle uğraşanlar hem mesleki olarak ya da işte hobi olarak yogaydı, kişisel gelişimdi, interaktif psikoterapitif işte kişisel gelişim, kendini gerçekleştirme falan böyle. Bu işlerle uğraşanlar var ya, koçlar falan böyle.
Şey gibi oluyor herhalde değil mi? Mesela cümleler de ne kadar karmaşıklaşırsa özden o kadar uzaklaşıyor. Basitlik, sadelik yani.
Sadelik yani, sadelik.
Evet.
Hani böyle ortada kalan şey yani. Hani böyle bütün o kabuklar gittiğinde.
Evet.
Bu arada onlara da böyle alaycı bir, hani bu işleri yapanlara da alaycı bir yaklaşma tavrım yok. Onların da kendini aradığını düşünüyorum. Yani bütün o şeyler arasında. Kendi yapmak istediğim şey böyle az kişisel bir görünümden. Çünkü bizim işleri yapanların da bir şey görünüme düşme tuzakları var. Biraz yukarıdan. Bazen kendi kayıtlarımı izlediğimde bunu da söyleyeyim, hani bu beni rahatsız etmez. Kendimi de biraz yukarıdan bir yerden böyle anlatan ve hayata dair bilgelikleri paylaşan bir yerde görüyorum. Rahatsız oluyorum. Mesela yeni hedeflerimden biri bu olabilir.
Hı hı.
Ben öyle biri değilim aslında. Ben daha böyle çocuksu, sade, ondan sonracığıma sıradan, meraklı, iyi kalpli biri olmak istiyorum.
Ha, ne güzel.
Zaten hani o çocuk var orada iyi kalpli.
Tabii tabii.
O iyi kalpli çocuk daha görünür olsun yani. Biraz daha az öfkeli. Çünkü kalbi de hemen kırılıyor. Kalbi kırılınca da kalbi kırılmış gibi değil de çok öfkelenmiş gibi davranıyor.
Değil mi?
Mesela yeni yılda yeni ben deyince benim aklıma Zeynep'ciğim bilmiyorum bunlar geliyor yani.
<laughs> Evet. Yeni sen yaratmanda yardımcı olabilirim sana. Serdar, ne dersin?
<chuckles>
Ben geçen sene daha çok neşe demiştim.
Hı.
Ya hedefime ulaştım. Daha neşeli hissettiğim bir yıl oldu yani.
Aha.
Neşeyi tercih, seçim olarak. Hayatım iyi gittiği için neşeli değil. Aynı düzlemde gitti.
Aha.
Ama bir seçim olarak neşeyi tercih ettim. Seçim durumlarım olduğunda oldu.
Oldu mu?
Daha neşeli hissettim kendimi. Bu yılda böyle böyle koltuğa biraz daha yerleşmek.
Biraz daha yani. Mesela anlık kaygı durumları da böyle beni hemen bir neyse o telaşa kapılmama neden olabiliyor.
Hı.
Daha yerleşik, daha sakin, daha sakin halim nasıl olacak onu da bilmiyorum da daha sakin, böyle daha duran, daha bilge, koltuğa yerleşme gibi hayata yerleşme. Böyle fırlamama hemen yani.
Evet.
Öyle bir hedefim var.
Evdeki işleri falan ihmal etmezsin herhalde koltuğa yerleşince. <chuckles> Çocuk direkt somut anlamıyla aldı yani.
<laughs> Hiç kalkmayacak mısın koltuktan?
Doğru. Nasıl ya? Çocuklarla falan ödevler falan.
<laughs>
<chuckles> İyi, böyle bitirebiliriz zaten.
Evet.
Süremizin de sonuna geldik.
Evet.
Bu yeni yıla yaklaşan bir program oldu. Bundan sonra da umudu konuşalım diye konuşmuştuk.
Hı hı. Evet.
O zaman bir sonraki programda görüşene kadar herkese çokça sevgiler, selamlar, iyi bir hafta olsun. Bir aile meselesinden herkese ne denir?
İyi haftalar.
İyi haftalar.
Hoşça kalın.